Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine güzel bir montajla karşınızdayız. Aracımız Volkswagen Passat CC. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızaya sahip Android multimedya cihazı. Cihazımız aracımızla tam uyumlu. 13 büyüklüğünde bir ekrana mevcut. Ekran çözünürlüğümüz 1024'e 600 QLED panel. Aynı zamanda IPS özelliği var. Bu sayede de gün ışığında da gayet net görüntü alabiliyoruz. Cihazımız 8 GB RAM, 128 GB hafızalı, Android 11 işletim sistemine sahip. Aynı zamanda 8 çekirdekli çok hızlı bir cihaz. İnternet bağlantısı normal cep telefonu hızında ve montajı yapılırken arabanın en ufak elektronik veya plastik aksamına müdahale etmiyoruz. Burada normal tuşlu bir CD çalarımız vardı. Onu söktük ve çerçeve ile birlikte görmüş olduğunuz gibi 13 büyüklüğündeki MyWay marka Passat CC cihazımızın montajını yaptık. Aynı zamanda geri vites kamerası ilavesi yaptık arkadaşlar. Vitesi geriye aldığımız zaman hızlı bir şekilde geri vites kameramıza geçiyor. Direksiyonu çevirdiğimiz yöne doğru yaylarımız hareket ediyor. Sol tarafta görmüş olduğunuz park sensörü görüntümüz var. Hem radar hem de sesli olarak bize park sensörümüz uyarı vermeye de devam ediyor. Geriden çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstersek park sensörünün görüntüsünü 20 km hıza çıkana kadar görebiliriz. Veyahut da buradan geri tuşuna basarsak o görüntüden de çıkış yapabiliriz. Aracımızın kapı açık kapalı bilgileri, klima bilgileri, bunların hepsini sağlıklı bir şekilde çalıştırıyor. Aynı zamanda arabayla alakalı konfigürasyon ayarlarımız var. Onları da göstereyim size. Buradan araç bilgisine girdiğimiz zaman yakıt bilgimiz, motor sıcaklığımız, dış sıcaklık, el freni bilgilendirmesi, kapı açık kapalı bilgilendirmesi, cam suyunun yeterliliği, bunların hepsinde bilgisini alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi cihazımızın kullanımına geçelim. Cihazımızda kablosuz CarPlay ve Android Auto özelliği de var. Bunun için tek yapmamız gereken telefonumuz iPhone veya Android olabilir. Bluetooth'umuzu açıyoruz ve cihazımızla eşleştirmeyi yapıyoruz. Eşleştirme yaptıktan sonra arkadaşlar Burada tüm uygulamaların olduğu menüde mobil uygulamaya tıklarsak eğer görmüş olduğunuz gibi iPhone'da CarPlay görüntüsü geliyor. Telefonumuz Android olsaydı Android Auto görüntüsünü alacaktık. CarPlay veya Android Auto kullanımı hemen hemen aynı. Şu an ben size CarPlay'in anlatımını yapacağım. Kullanımı çok basit. Mevcut telefonumuzdaki haritayı direkt cihazımıza aktarıyor. Bağlantı yaparken herhangi bir kabloya gerek yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Kablosuz bir şekilde bağlantı yapıyor. Tek yapmamız gereken Bluetooth'umuzu eşleştirmek. Burada geçmiş haritalarımızı görebiliyoruz istersek. Kayıtlı adreslerimizi de görebiliriz. Veyahut da WhatsApp'tan bize bir konum geldiği zaman telefonu cebimizden çıkarmamıza gerek yok. Bu haritalar sayesinde telefonumuza WhatsApp'tan gelen konuma direkt cihaz üzerinden de gidebiliyoruz. Tekrar ana menü tuşuna bastım, geri dönüş yaptım. Müziklerimizi aktarıyor, çalınan müziklerimizi. Burada Spotify olabilir, Fizy olabilir veyahut da direkt telefonumuzun müzik player'ı olabilir. Buradaki çalınan müzikleri cihazda görebiliyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Telefonumuzu aktarıyor. Telefonumuzda rehberler, arama kaydı, bunların hepsini görebiliyoruz. Bu sayede arayan kişinin kim olduğunu ismiyle görebiliriz veyahut da rehber üzerinden karşı tarafı arama yapabiliriz arkadaşlar. Yine kısa yol olarak müzik ve haritalarımız var. Bunları da kısa yoldan geçiş yapabiliriz. Mesajlar bölümümüz var. Burada bize Siri yardımcı oluyor. Karşı taraftan gelen mesajı Siri sesli bir şekilde bize okuyor. İstersek konuşarak da karşı tarafa sesli mesaj yazabiliyoruz. Araba tuşuna tıklarsak eğer cihazımızın orijinal menüsüne geçiş yapıyoruz. Tekrar cihazımıza geçmek için de uygulamalarda mobil uygulamaya bir defa tıklamamız gerekiyor. Bir sonraki sayfaya geçtim. Yine kısa olarak Yandex ve Google Maps haritalarımızı aktarıyor. Ayarlar bölümümüz var. Burada iPhone'un araçla alakalı birkaç ayarı var. Bunları CarPlay menüsündeki ayarlar bölümünden sağlıklı bir şekilde kontrol edebiliriz. Tekrar geri geldim. WhatsApp'ımız var. WhatsApp'ın kullanımı da mesajlarla aynı. Gelen mesajı Siri bize sesli okuyor veyahut da karşı tarafa sesli mesaj yazabiliyoruz. İstersek eğer gelen konuma da direkt WhatsApp üzerinden girip cihaz üzerinden haritayı açıp gidebiliriz. CarPlay'imizin kullanımı bu şekilde. Android Auto'da hemen hemen bununla aynı arkadaşlar ve o da kablosuz bir şekilde bağlanıyor. Cihazımızda aynı zamanda sesli komut özelliği var. 80'e yakın sesli komutu konuşarak cihazımızda işlem yaptırabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse radyoyu aç. Radyoyu kapat. Navigasyonu aç. Navigasyonu aç. Şu an navigasyon yüklü olmadığı için navigasyonu açmıyor arkadaşlar. Navigasyon yükledikten sonra bu da aktif bir şekilde çalışıyor. Müziği aç. Sesi yükselt. Sesi yükselt. Ekranı kapat. Ekranı aç.
Görmüş olduğunuz gibi sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Burada bize 80'e yakın komutla yardımcı oluyor cihazımız. İstersek bu komutları kendimiz de ekleyebiliyoruz ve komut değiştirme işlemi de yapabiliyoruz arkadaşlar. Cihazımızın 128 GB hafızası var demiştik. Bu hafızaya müzik ve video atabiliriz. Cihazımızda iki ayrı USB girişi var. Bu USB girişleri üzerinden de flash disk, hard disk bağlayabiliyoruz. Müzik bölümüne geçiş yapalım. Direksiyon kumandamız da yine aktif çalışmaya devam ediyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma. Seçmiş olduğumuz parçada ekran üzerinde sardırma da yapabiliriz. Cihazımızın 4x50 Watt MOSFET çıkışı var. Orijinal teybine göre kalitesi ve performansı %30 daha yüksek. Buradan girdiğimiz zaman Equalizer bölümümüzü görüyoruz. Aynı zamanda dahili DSP'si var. Bu yazılımsal bir DSP değil. Direkt kart şeklinde, yani çıkış işlemcisi DSP'li işlemci. Ve görmüş olduğunuz gibi yüksek oranda bant ayarı yapabiliyoruz. İstersek subwoofer bağlayabiliriz cihaza. Subwoofer çıkışımız da mevcut. Cihaz üzerinden direkt subwoofer'ın gain ve filtre ayarını da yapabiliyoruz. Aynı zamanda burada çevresel ses, bas artırma, bas ayarları, bölge seçimi, bas filtresi gibi ayarlarımız da aktif bir şekilde kullanılıyor. Tekrar geri geldim. Video bölümümüz var. Cihazımızın 1024'e 600 çözünürlüğü var demiştik. Görmüş olduğunuz gibi gayet net bir görüntüsü var. Burada da yine direksiyon kumandamız, ileri geri parça atlatma, ses açma kısmı, telefon cevaplama sağlıklı bir şekilde çalışıyor. İstersek ekran üzerinden de ileri geri parça atlatabiliyoruz. Ekran üzerinden listeyi görebiliriz. Liste üzerinden seçim yapabiliyoruz. Seçmiş olduğumuz parçada ileri geri sardırma yapabiliyoruz. Geçişlerimizin hızını görüyorsunuz. Bu da cihazımızın gerçek 8 GB RAM olmasından kaynaklanıyor. Gayet hızlı çalışıyor. Video bölümünden de geri geldik. Bluetooth'u zaten söylemiştim. Telefonumuzun eşleştirmesini yaptıktan sonra CarPlay ve Android Auto kullanmak istemezsek eğer direkt Bluetooth'tan da görüşmelerimizi yapabiliriz. Tek yapmamız gereken telefonumuza Bluetooth eşleştirmesi yapmak. Bunun haricinde arkadaşlar radyomuz var. Radyoda RDS özelliğimiz de aktif çalışıyor. İleri geri frekans değiştirebiliyorum. Bulmuş olduğum kanala hafızaya almak istersem 1'den 6'ya kadar kanallarım var. Nereye hafızaya alacaksam üzerine bir iki saniye basılı tutuyorum ve görmüş olduğunuz gibi kanalımızı buraya hafızaya alıyor. Hafızadaki kanalları yine direksiyon üzerinden de ileri geri atlatabiliriz arkadaşlar.
Özellikle
Şöyle göstereyim size. Yukarıda da kısa yol çubuğumuz var. Bu kısa yol çubuğu sayesinde de hızlı arama yapabiliyoruz. Tüm kanalların RDS bilgilendirmesini seçili olduğu zaman yukarıda, eğer seçili değilse de aşağıda kaydettiğimiz yerde gösteriyor. Hafızalarımızı aldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ileri geri frekans değiştirmemiz de sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Radyo bölümünden de geri geldik. Ayarlar bölümümüz var. Burada en çok kullanacağımız internet bağlantısı. Wi-Fi'ye giriyoruz arkadaşlar.
Wi-Fi'ye girdikten sonra cihazımız ağ arama yapıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklıyoruz ve şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da şöyle göstereyim. Okeyledim. Pardon. Şuradan herhangi bir ağ seçelim. Seçmiş olduğumuz ağın şifresini giriyoruz ve bağlan diyoruz. Normal bir tablet bağlar gibi cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da arkadaşlar burada hangi uygulamaları kullanabiliyoruz onları göstereyim size. Buradan sol üst köşeden uygulamalar bölümüne girdim. Google Chrome'da gezinti yapabiliriz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Play Store'umuz var. Buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğimiz bir uygulama varsa bunlar Netflix, Spotify, Fizy tarzı uygulamalar olabilir. Direkt cihaza kurabiliyoruz ve internet bağlantısından sonra sağlıklı bir şekilde kullanabiliyoruz. Tekrar bir sonraki sayfamıza geçtik. YouTube'umuz var. YouTube'dan da video seyredebiliyoruz. Aynı zamanda Google Maps, Yandex haritaları da cihaza yükleyip sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz. Tekrar geri geldim. Size göstermem gereken başka ne var ona bakıyorum. Easy Connect özelliğimiz var. İnternetini bağlamış olduğumuz telefonun cihazını ekrana yansıtabiliyoruz Easy Connect özelliği sayesinde. Şu anda CarPlay'imiz bağlı olduğu için onu aktifleştirmiyor. CarPlay kullanmadığımız zamanlarda da ekran yansıtma yapabiliriz. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'da iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler diliyorum.
Aklım bir karış havada, bir türkü tutturdum gece.